Sabilik şöyle, metafizik evrenle içinde yaşanılan evrenin oluşturduğu bir dualizm. Dualizm ikicilik anlamına geliyor. Bu dualizmde ışık ve nur alemi, diğer tarafta da karanlık bir alem var. İkicilik dediğimiz aslında bu. Siddhartha'nın aydınlanma deneyimi ve bu deneyim sayesinde kazandığı bilgelik nur aleminde, karanlık alemde kalan kısımsa işte bu melek ve şeytan olarak düşünebilirsiniz. Sabilik, ikicilik olarak aklınızda kalsın. Diğer milletler arasında çok yaygın da Yahudilik, İsrailoğullarına özgü. Çok yaygınlaşmıyor ama Sabilik Arapların yarımadasının dışında kalan, yani dışından aldıkları en eski din. Yani şöyle toparlayalım. Güneydeki Araplar arasında yaygın Sabilik, Arapların yarımadanın dışından aldıkları en eski din. Yahudiliğin yayılmama sebebi, bu şekilde açıklayalım burayı. Arapların İsrailoğullarına özgü olduğundan, yani Yahudiliğe Araplar adapte olamamasının sebebi bu. Evet, geldik putperestlik ve Hanifliğe. Bizim için önemli olan aslında önemli olanlardan biri. Putperestlik cahiliye Arapları ile Afrikalılar arasında yaygın bir inanış. Ancak cahiliye Arapları içinde az sayıda da olsa Hanif adı verilen ve putlara tapmayan insanlar var. Bu konuyu biraz açalım. Şöyle ki putperestlik nedir? Putperestlik Allah'ın varlığına inanıp birliğinde ona ortak koşan, yani müşrik dediğimiz aslında putperestlik bir bakıma müşriklik. Putperest, puta tapan, putun Allah ile iletişimde, irtibatta aracılığını kabul eden cahiliye Arapları var. Ancak o dönemde Allah'ın varlığını kabul edip birliğini de putların gerek duymayacağı noktasında, yani gerek duyulmaması gerektiği noktasında Hanif dinine mensup insanlar var. Hazreti İbrahim'in dinidir. Haniflik Kur'an-ı Kerim'de de zikredilmiştir. Peygamberimizin dedesi de Hanif idi. Biz bunu da biliyoruz. O anlamda o düzende bunu sorgulayıp tek başına tefekkürle, o dönemde ibadet yok. Yani namaz daha yok, Kur'an-ı Kerim daha yok ama tefekkür boyutunda Allah'ın varlığını ve birliğini tefekkür eden insanların dini Haniflik. Peki Arap Yarımadası'nın Risalet öncesi yapısını bilmemizin tebliğ sürecini anlamaya katkısı neler olabilir? Ben biraz daha bu tarz sorular seven bir öğretmenim. Dediğim gibi öğretmeninizin soru tarzı nasılsa o şekilde anlattıklarımı not almanız sizin sınavdaki başarınızı arttırır. Arap Yarımadası Risalet öncesinde bilmemiz tebliğ sürecini anlamamıza şöyle katkı sağlar.
İslamiyet'in geldiği ortam nasıl? Biz şimdi Arap Yarımadası üzerine konuşacağız. İslamiyet'in geldiği ortam nasıl? Bu ortamda nasıl bir süreç var? Bu ortamda nasıl bir din anlayışı var? Nasıl bir insan yapısı var? Nasıl bir kültür var? Ve Peygamberimiz geldiğinde nasıl karşılanıyor? İslamiyet hangi algıyla kabul ediliyor ya da reddediliyor? Bunu anlamamız, tebliğ sürecinin zorluğunu ve kolaylığını algılamamız, İslam'ı da belki doğru anlamamıza vesile olacaktır. Peygamberimizi daha iyi tanımamıza vesile olacaktır. Biz şimdi daha ayrıntılı işleyeceğimiz kısma geldik. Arabistan'da dini hayata geldiğimizde Yahudilik bakıyoruz. Arap Yarımadası'na Babil Kralı'nın zulmünden kaçan Yahudiler vasıtasıyla giriyor. Yine dediğim gibi siz bunları ayrıntılı not alabilirsiniz. Benim burada sorabileceğim soru tarzında Arabistan'da İslamiyet öncesinde hakim olan, Arabistan'da hakim olan dinler olarak genel bir başlıkta soru sorabilirim. Yahudilik nasıl girdi? Ya da şunu üzerine düşünülebilir. Şöyle bir soru sorulabilir. Bir dinin bir devlete, bir ülkeye, bir insana etkisi nasıl olur? Bir savaşla olur, bir kaçmayla olur. Yani asimile olmak dediğimiz dilimizden, dinimizden, ırkımızdan ödün vermemiz, orada yaşadığımız insanlara benzememizle oluyor. Hristiyanlık, kuzeyde Gassaniler ve Hireliler, Irak'ta Lahmiler, güneyde Habeşlerin Yemen'i işgaliyle Necran Arapları arasında yayılıyor. Habeş valileri fil vakasıyla Hristiyanlığı Hicaz bölgesine taşımaya teşebbüs etmişlerse de putperest Araplar üzerinde önemli bir etki bırakamamışlar. Bunun sebebi de birazdan ilerlediğimiz vakitte Arapların yapısını tanımaya başladığımızda daha net olarak anlaşılacak. Fil vakası tabi ses getiriyor o dönemde. Hristiyanlıkta Hicaz bölgesine yayılmaya çalışılıyor ancak putperestlik ve Arapların dinlerine bağlılığı, atalarına bağlılığı buna izin vermiyor. İran'da yaygın olan Mecusilik ise Sasani İmparatorluğu'nun resmi dini, daha çok yönetici sınıf ve zenginler arasında yayılmış. Mecusilikten zaten bahsetmiştik az önce de. Geldiğimde Sabilik Yemen'de ay, güneş ve yıldızlara tapan bazı kabileler arasında yaygın.
Babil ve İran dinlerinin karışımı gibi. Bizim en çok dikkat etmemiz gereken Araplar arasında yaygın olan inanç putperestlik. Ahiret inancını inkar eden putperest Araplar genelde Allah'ı yaratıcı kabul ediyor ama putları aracı sayıyor. Az önce de bunu anlatmıştık. Ve önemli kararlarını putlarına danışarak almak. Yani faloku çekmek, işte büyük putlar var, Lat, Menat, Uzza gibi. O putlara danışarak ilerlemek ve onların şefaatini umarak, onların öfkesinden korunarak tazimde bulunmak gibi bir inançları var. Putlara tapmayıp Hazreti İbrahim'in tebliğ ettiği tevhid inancına, tevhid, ahad, vahid düşündüğümüzde birlemek, bir anlamında Allah'ın birliğine inanmak. Hanif adı verilen kişiler mevcut. Allah'ı birleyen, putperestlikten uzak insanlar mevcut. Şimdi biraz Arap kabileleri üzerine konuşalım. Kabile olmak üzerine konuşalım ilk olarak. Burada kabilelerin isimleri var. Adnani, İbrani, Kahtani, Sami gibi. Yine öğretmeninizin soru tarzına bağlı olarak bunların açılımlarının ve geliş şekillerinin notunu alabilirsiniz. Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'in soyundan gelen Araplar Adnani, İsrailoğulların içinde bulunduğu Batı Sami kavimler topluluğuna verilen isim İbrani, Nesebi Sam'ın soyundan gelen Kahtan'a dayanan Güney Araplarına verilen isim Kahtani, Hazreti Nuh'un büyük oğlu Sam'a nispet edilen kavimlerin genel adı Sami gibi notunuzu alabilirsiniz. Benim öne çıkan Arap kabilelerinden bazıları olarak Adnani, İbrani, Kahtani ve Sami.